Ben Yusuf Demirtaş.
Yusuf abi.
Evet.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun?
Valla ben köyde uğraşıyoruz. Çocuklar çalışıyor, biz de oturuyoruz. Bir işim yok benim. Bir arabam var benim. Çocuklar çalıştırıyor. Ondan Cenab-ı Allah rızkımızı veriyor.
Ha, sizin minibüs mü?
Hayır, eline kamyon.
Ha, nakliyat işi yapıyor çocuklar.
Evet, nakliyat işi yapıyoruz.
Sen de elini ayağını çektin.
Evet. İş yapmıyorum.
Köyde günün nasıl geçiyor peki? Kahve var mı köyde, kıraathane?
Yok, kahve bizim köyde yoktur. Şimdiye kadar hiç kurulmamıştır.
Yani istemiyor musunuz?
İstemiyoruz.
Neden? Yani gidip hepiniz orada otursanız, güzel bir kahve olsa.
Şimdi, şimdi öyleydi. Şimdi bu aziz mübarek günde, bu Ramazan-ı Şerif'te mesela millet hep oruçlu.
Evet.
Oruçlu, oruç tutan bir kişi kahveye gidemez.
Ama Ramazan ayında gitmesin. Diğer günler.
Ve her zaman şimdi kahve iskambil oynadığı yerde zulmet yağar. Zulmet yağıldı mıydı? Kim orada bulunursa herkesin üzerinde yağar. Ha mesela hele bu mübarek ayda oruç tutan bir kişi, hani ben iskambil oynuyorum, kendimi işte vakit geçiriyorum, oruçluyum da ve zaman geçsin, olmaz. Çünkü haram bir alet Müslümana eğlence olamaz. Haram bir alet Müslümana eğlence olamaz. Oruç tutan bir kişi küfür yapamaz. Çünkü oruçludur.
Evet.
Oruçlu bir kişi e, bir taşa bile küfür yapamaz. Bir taşa, hatta birisi kendisine satışırsa ben oruçluyum diyecek. Git burada. Bu aziz mübarek ayda kavga zamanı değildir. Ha, mesela diyelim ki kahveyi dediniz.
Evet.
Kesinlikle oruç tutanlara ben hitap ediyorum. Oruçlu bir kişi kahveye gidip de vakit geçiremez. Yasaktır. Müslüman, Müslüman için yasaktır. Her zaman haram yerler Müslümanlara yasaktır da. Yalnız illa bu ay oruçlu ağzıyla. Çünkü Cenab-ı Allah diyor, oruç tutan bir kişinin ağzındaki kokusunu duysanız da miski amberden daha aftaldir. Öyle bir koku gider onun ağzından çıkar. Cenab-ı Allah diyor, ben oruçlular için diyor bir kapı açmışım cennette. Tek illa oruçlar orada geçecektir. Ama oruç tutup da kimin orucu mesela? Küfür yapan değil, haram yiyen değil. E ben e, oruçluyum akşamla haram bir...
Yani amcacığım şöyle, orucu diliyle, gözüyle, kulağıyla, beyniyle tutan kişi.
Evet. Hah, atana rahmet.
Şimdi oruç tutuyor, küfür ediyor.
Bu, evet.
Olmaz.
Olmaz.
Oruç tutuyor, gözü fıldır fıldır oynuyor.
Ha, olmaz.
Olmaz.
Evet.
Oruç tutuyor, iki kişi bir şey konuşuyor. Acaba ne konuşuyor? Kulak kabartıyor. Olmaz. Yani oruç tutmak aç kalmak değildir.
Yani daha doğrusunu biz aşk, şeyini açığını söyleyek. Oruç tutan bir kişi bütün azaları oruçlu olacaktır.
Gözü, kulağı, eli, ayağı nasıl oruç tutacak? Yani haram işlemeyecektir. Gözler oruçlu ki harama bakmayacak. Kulaklar haram yani. Kötü bir iş olduğu zaman, konuşulduğu bir yerde orada en aşağı kalkıp gitmeli. Orada kalkıp gitmeli oruçlu bir kişi.
Evet.
E yani Cenab-ı Allah bizim emeğimizi boşa vermesin.
Amin.
Oruç tutalım, midemizi boş bırakmayalım, aç kalmayalım. Hani Cenab-ı Allah orucu ibadet için vermiştir. Bir imtihandır. E, oruçluyum diye kalk akşama kadar ne olursa öyle yap. Olmadı. Bu oruç evet kimseyle Allah'ın arasına kimse giremez. Değil mi?
Evet, doğru.
Heh, kimse giremez. Ama Cenab-ı Allah böyle söylemiş. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle yol bırakmış. Oruç tutun diyor. Kendinizi aç bıraktırmayın diyor. Bırakmayın diyor. Oruç tutun. Ha? Ya hoca ben oruç tutmuyorum. Tutuyorsun ama kardeşim. Taşa küfür yapıyorsun, hayvanlara küfür yapıyorsun, insanlara küfür yapıyorsun, kendi ailesine küfür yapıyorsun. Akşama kadar kahvede iskambil oynuyorsun. Sabaha kadar e, e, gündüz oruç tut, akşam ne içki iç. Oldu mu? Böyle bu oruç olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Peki sen hiç gençliğinde kahveye gittin mi, oyun oynadın mı?
Cenab-ı Allah kusurumuzu affetsin. O ben yaptım.
<laughs> Gençliğinde yaptın.
Ha yaptım. Tabii.
Ee, kaç yaşına kadar peki devam ettin? Kahveye gittin, oyun oynadın.
Ben askerinden askere gittim, geldim yirmi bir yaşında falan bıraktım.
O gün bugündür de.
O gün bugün yapmadım. <laughs> Nasıl ne çıkaramadım ya.
Hayırdır, kim dürtüyor, tik mi var? He?
Yok. Kendiliğinden olur.
Tik mi var amca?
Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok.
Namazdan dolayı.
He. Sen oraya, o benim işim, bu senin işin değil. <laughs>
Yani yirmi bir yaşından beri
Ha, yirmi bir yaştan sonra bıraktım elhamdülillah. Yapmadım ondan sonra.
bize bir ilahi söyler misin?
Tabii tabii. Tabii.
Aha.
Bir ilahi söylesin, sonra da bir türkü söyletelim.
Ben türkü söyleyemem, bilmem yani.
İlahi söyle. Buyur.
E, münasip mi acaba burada Türk ilahi söylemek yani acaba
Tabii tabii, neden?
bilmiyorum. Delilim yer Kur'an değer dahilem ya Resulallah. Delilim yer Kur'an değer şefaat ya Resulallah. Beni nefsime yesir ettin, günahlarla kır ettin. Dahilem ya Habibullah.
Beni dürün ettin halimde, gidermez zikri dilinde. Şefaat ya Resulallah, çıkar iblisin ağısını, bıraktı zümrü takvasını, silivir gönlümün pası. Şefaat ya Resulallah, ibadette ya kusurum çok, gönül mülkünde nurum yok. Bu nefsiyle huzurum yok, dahilem ya Resulallah. Aman bu nefsi ammare, beni gark eyledi nare. Nice vare mücebbare, şefaat ya Resulallah. Tamam.
Yüreğine sağlık.
Sağ olasın.
Evet, şimdi bir mesajın var mı?
Cenab-ı Allah bu ayı bütün Müslümanlara mübarek eylesin. Kusurlarımız varsa bütün Müslümanların Cenab-ı Allah kusurunu affetsin.
Amin.
Biz de kendi Cenab-ı Allah bize verdiği akıllı, akılıyla kendimizi Cenab-ı Allah'ın affını önüne vermeliyiz ki Cenab-ı Allah da bizleri affı mağfiret etsin. Bütün Müslümanlara Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam amcacığım.